Tahincioğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özcan Tahincioğlu ile beraberiz. Merhaba Özcan Bey.
Merhaba.
E, MIPIM'e katıldınız. Üç farklı projenizle, ofis projenizle buradasınız. MIPIM'in genel vizyonu hakkında biraz konuşup projelerinizi birazcık anlatsanız bize. Sonra üzerinden Türkiye'nin pozisyonunu konuşalım.
Tabii. E, MIPIM bildiğiniz üzere dünyadaki en büyük gayrimenkul ve emlak fuarlarından biri. E, özellikle bütün büyük oyuncular buraya geliyor. Yaklaşık otuz bine yakın katılımcı oluyor. E, beş binin üzerinde e, yatırımcı gelmekte. üç binin beş yüzün üzerinde e, geliştirici gelmekte. E, bütün farklı disiplinlerin e, bir araya geldiği uluslararası bir platform. E, bu kapsamda e, Türkiye'de e, gerçekten e, bu sene özellikle artan bir ilgiyle burada. E, yanılmıyorsam dokuz büyükşehir e, belediyesi ve e, bazı ilçe belediyelerimiz burada. E, Sayın Bakanımız bu akşam teşrif edecek. E, ve e, özel sektörden hem geliştirici hem danışmanlar e, hem mimarlar olarak e, hem tedarikçiler olarak ciddi bir katılım var. üç yüz ellinin üzerinde Türk e, katılımcı var, e, firma var affedersiniz. E, dolayısıyla e, gerçekten e, önemli bir fuar. Türkiye'yi e, burada en iyi şekilde e, bütün katılımcılar olarak tem- temsil ettiğimizi düşünüyorum.
Çok kapsamlı bir katılım gösterdi iki bin on altı yılında Türkiye. Ee, siz hangi projelerinizle öne çıkıyorsunuz ve buradaki amacınız ortaklıklar geliştirmek mi?
E, biz e, buraya bu sene üç tane e, ofis projemizle katıldık. E, Finans Merkezi'nin içindeki Nida Kule e, Finans e, Merkezi projemiz, e, Nida Kule Levent projemiz ve Nida Kule Ataşehir Batı projemiz. E, amacımız e, burada zaten MIPIM bir e, satış yeri değil aslında. Daha çok e, e, networking yeri. E, biz de projelerimizi tanıtıp e, özellikle yabancı yatırımcılarla olan görüşmelerimizi pekiştirmek için buradayız. Ee, ana amacımız dediğim gibi aslında Türkiye'yi gayrimenkul e, sektöründe hem İstanbul'u hem Türkiye'yi haritaya koyup e, biz buradayız diyebilmek. E, tahmin ediyorum e, bu fuardaki yüksek katılımla da e, bunu e, iyi bir şekilde yapıyor Türkiye.
Sağ, sağladığımızı görüyoruz. Siz gezdiniz mi fuarın tamamını?
E, gezdim. Henüz tamamını gezdim diyemem ama yüzde yetmişe yakınını gezdim.
Peki Türkiye pozisyon olarak diğer ülkelerden daha ayrışıyor mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, sabahtan beri geziyorum. E, inanın e, göğsüm kabarık, alnım dik bir şekilde dolaşıyorum. Çünkü Türkiye e, hem bu sene İstanbul Çadırı, İTO'nun yapmış olduğu, İstanbul Ticaret Odası, e, TOKİ ve Emlak Konut'un destekleriyle yapmış olduğu e, bir İstanbul Çadırı var. İstanbul Çadırı Paris ve Londra'nın tam arasında. E, bu pavilyon gerçekten önemli bir pavilyon. Bunun içinde E, MIPIM'de şu ana kadar gösterilmemiş boyutta doksan altı metrekarelik bir İstanbul maketi var.
Ve e, mega projelerin maketleri var. Bunun içinde finans merkezi, e, yeni havaalanı, üçüncü havaalanı, üçüncü köprü, e, tünel geçidi vesaire bütün mega projeleri görebiliyorsunuz. Bu anlamda gerçekten hem kamunun hem özel sektörün e, ne kadar e, bu e, sektöre e, ağırlık verdiğini görebiliyor yatırımcılar. O anlamda gerçekten e, Türkiye e, ayrı bir şekilde öne çıkıyor bu sene.
Çok sevindim böyle düşündüğünüzde. Biz de aynı gözlemleri yaptık fuar alanını gezdiğimiz zaman. Ee, bu, bu yıl Türk firmalarından da çok öne çıkan e, markalar oluyor aralarında ve konut projesi de tanıtıyorlar burada gördüğümüz kadarıyla ama sizde öyle bir şey yok. Siz sadece ticari alanlarınızı pazarlamak adına birazcık buradasınız ya da ortaklıklar geliştirmek adına. Nasıl programınız e, buradaki?
Oldukça yoğun. Önümüzdeki iki gün içinde on beşi aşkın randevumuz var. E, gerçekten çok yoğun. Özellikle e, yabancı yatırımcılarla bizim görüşmelerimiz. E, ana amacımız demin dediğim gibi gerçekten biz Türkiye'de artık e, uluslararası e, tabii yani uluslararası nitelikte yatırımlar yapılmakta Türkiye'de. E, bununla e, eşdeğer e, yatırım yapmayı düşünen e, yabancı yatırımcıları, uzun vadeli yatırımcıları Türkiye'ye çekebilmek e, sonucunu hep beraber göreceğiz.
Son bir soru Tahincioğlu'nun vizyonuyla alakalı birazcık soracağım. Ee, siz hem konut hem e, ticari alan geliştiren bir firmasınız. E, ilerleyen dönemde yani iki bin on altı ve sonrasında ağırlık vereceğiniz herhangi bir yön var mı bununla ilgili ve İstinye tarafındaki projenizin satışa çıkma durumu nedir?
Ee, Bizim bu sene içinde üç tane e, projemiz olacak inşallah. Birincisi e, Kayaşehir'de o e, konut, e, ofis ve ticari ve A V M'si olan, ticari alanları olan e, karma kullanımlı bir proje olacak. E, akabinde e, Bomonti projemiz, akabinde sene sonuna doğru da İstinye projemizi çıkarmayı hedefliyoruz. E, bizim e, genel anlamda e, ofis, e, alışveriş merkezleri, e, konut ve e, karma kullanımlı projeler olmak üzere halihazırda devam eden birçok projemiz var. E, genel anlamda baktığımızda biz aslında e, bu dikey alanlardan ziyade e, katma değer yaratabileceğimiz alanlara bakıyoruz. Yani e, zamanı geliyor karma kullanımlı proje yapıyoruz. Zamanı geliyor sadece alışveriş merkezi yapıyoruz. Zamanı geliyor e, bölgenin e, dinamiğine göre, arz talep dengesine göre, lokasyonun büyüklüğüne göre e, bunu iyi e, etüt edip e, gerekli e, gerekiyorsa sadece konut yapıp geçebiliyoruz. Otel projelerimiz var. Geçmişte de yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. E, dediğim gibi tamamen bu arz talebe göre yönlendirdiğimiz bir şey.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.